Merhabalar sevgili Akrep Burcu, Akrep ve yükselen Akrepler. Ağustos 2021'de bakalım sizleri neler bekliyor. Bu fincan sizin niyetinize. Ben fazla bekletmeden hemen açayım bakalım ne varmış. Bir sıkıntınız var bir süredir, nasıl desem bu sıkıntıyla uğraşıyorsunuz aslında, üstündesiniz yani bir süredir etkileyen bir durum olarak görünüyor. Bununla ilgili bir adım atacaksınız. Biraz meşakkatli olabilir, biraz hani öyle bir anda kurtulmak, aslında bir anda kurtulacaksınız da hani o kadar kolay değil. Belki böyle biraz uğraşmanız, çaba sarf etmeniz gerekecek. Ama iki kişinin de desteği görünüyor burada size ve bu sıkıntıyı atlatacaksınız. Bu bana kalırsa böyle bir iki aydır süregelen bir şey yani. Epey artık hani onu taşımak istemiyorsunuz. Artık ondan kurtulmaya karar vermişsiniz ve uğraşıp da kurtulacaksınız yani inşallah. Ayın daha böyle ilk haftası falan canlarım benim bir gelen var, uzaktan gelen ilk hafta belki ayın 10'una kadar, bana kalırsa daha erken. H harfi, Hatay'ın H'si var isminde. Bir de bir harf daha var ama net değil, göremiyorum. Galiba L harfi. Lüleburgaz'ın L'si, emin değilim ama Hatay'ın H'si kesin. Bu harfler isminde olan birisi ayın ilk haftası, ilk çeyreğinde geliyor. Uzaktan geliyor, eli kolu dolu geliyor. Bu insan bayağı bir böyle geldiği yerden size bilgi getirecek. Yani orada ne olup bitiyorsa, ne varsa ne yoksa bayağı bir şey aktaracak size. Bayağı bir bilgi alışverişi yapacaksınız. Yani alışı daha doğrusu yapacaksınız bu insanla. Apaydınlık bir yolunuz var. Bir kalabalığın içinden yalnız bir şekilde geçiyorsunuz. Yani çok kalabalık bir caddede sanki caddenin ortasından yürüdüğünüzü düşünün ve o kalabalık size yol açmak için ikiye ayrılmış gibi. Öylesine bir yolunuz yani burada bakın görüyor musunuz? Hafif de böyle kıvrımlı bir yol. İki yanı kalabalık ama size böyle o kalabalık içinde alan açılmış. Böyle bir yolun başındasınız canlarım benim. O çevrenizdeki bütün insanlara rağmen engel olsun, destek olsun. Hani hepsiyle beraber ve hepsine rağmen aralarından geçip gidip kendi yolunuzu çizeceğiniz bir şey. Orada bütün kalabalık iç içe. Herkesin aynı yöne yürüdüğü bir yol konuda, herkesin aynı şeyleri yaptığı bir durumda siz kendi yolunuzu çizeceksiniz. Özgün davranacaksınız. Tek başınıza bunun inisiyatifini alarak belki herkesin tersi yönüne gideceksiniz ama yolunuz çok açık, çok aydınlık. Yolun sonunda sizi bekleyen 4 parça kısmetiniz var. Onlar da birbirinden aydınlık çıkmış. Yani o kadar güzel ki bir de güzel temiz haberiniz var yine o 4 kısmetin haricinde. O yüzden neye karar verdiyseniz, insanların ne yaptığına bakmadan, herkes aksini yapıyorken bile siz hangi yolda ısrarla yürüdüyseniz ya da yürüyorsanız devam edin. Çok hayırlı görünüyor.
F harfi burada bir damga gibi çıkmış. Bakın böyle siyah bir yuvarlak bir şeyin üstüne bir F harfi sanki hani böyle bir yüzüğün üstüne kazınmış ya da bir damganın, bir mühürün üstüne kazınmış gibi. Yani dolayısıyla gündeme damgasını vuracak, işte önemli bir mühür niteliğinde, bir imza niteliğinde bir F harfi. Hani önemi bu şekilde sizin için ama konu nedir bilemem tabii, siz bilirsiniz onu. F harfi ile ilgili bir konuda ya da belki bir insandır bu hayatınızda önemli yer tutacak. Bir konu gündeme gelecek. Buraya doğru giden bir aydınlık yolunuz yine burada var. Bakın bu F harfine varıyor yolunuz. Kıvrımlı, zikzaklı bir yol ama artık siz buradasınız, yani yolun şuradasınız. Son bir köşe kalmış döneceğiniz, o köşeyi de döndükten sonra bu F harfine ulaşacaksınız. Yani artık şey gibi, bu da padişah fermanı gibi böyle bir şey yani, ya da damga gibi, mühür gibi. Artık bir kez elde ettiğinizde artık o mühür sizindir, o imza sizindir. Geri elinizden alınamayacak bir şey bu. Ve tertemiz çıkmış yani, o siyah zemin üstünde apaydınlık çıkmış. Yolunuz oraya varacak. Yalan, bir insanın yalanı ortaya çıkacak. Bu insanla tartışacaksınız. Yani aklamaya da çalışacak kendini ama beceremeyecek. Kıvırmaya çalışacaksa da yani yapamayacak ve en son her şeyi olduğu gibi itiraf edip başından bilerek yalan söylediğinde kabul etmek zorunda kalacak. Bu bir erkek olarak görünüyor. Bununla tartışmanız var. Bununla ciddi bir tartışmanız var. Sonrasında da artık bir daha ona güven yok. Onun artık yüzüne bakmak yok. Bu şekilde onu çıkaracaksınız hayatınızdan, bu yalanını öğrendiğiniz andan itibaren. Ailenizden birisinin desteği var. Yani büyüklerinizden birisinin özellikle. Hani anne baba olur, dayı, teyze olur. Buna benzer bir büyüğünüzün elini öpeceksiniz. Gösterdiği destek karşısında böyle el öper vaziyette çıkmışsınız. Ama gerçekten büyük desteğini hissedeceksiniz. Yani onun varlığı size güç verecek. Artık konu neyse yani arkanızda duracak. Ve bu öyle bir şey ki başka büyükleriniz hani karşı çıktığı bir durum olabilir. Başkalarının karşı çıktığı bir durumda, örneğin anne babanızın hiç onaylamadığı bir konuda işte dayınız size destek çıkabilir ve hani onun varlığı size güç verir. Diğerlerini de o ikna eder. Böyle bir destek göreceksiniz ailenizden birisinden. Güzel bir dönem başlıyor sizin için ya, ama Ağustos sonu itibariyle, yani şimdi sizin Ağustos ayınız, bu daha ilk açtığımda söyledim ya, bir sıkıntıyı bırakmak için biraz uğraşacaksınız diye. Sonrası da yine biraz yollarınız var.
Yani biraz hareketli geçecek bir ay ama hep çözüme yönelik uğraşlarınız. Yani sıkıntı da çekseniz, oradan oraya da koştursanız ay boyunca bu hep daha ileride rahat etmek için, mevcut sorunlarına kalıcı çözümler bulmak için bu koşturmacanız ve artık Ağustos sonu itibariyle de çok müthiş rahatlamış oluyorsunuz. Yani ne sıkıntı kalacak artık ne bir şey. Hepsini çözmüş olacaksınız. Belki bir ayda 3 aylık iş yapacaksınız ama sonra rahat edeceksiniz. Yani gerçekten böyle bir şey. Ayrıca burada kocaman bir salyangozunuz var. Görüyor musunuz? Şöyle yani bakın o yuvarlak şeyleri bile çıkmış antenlerin üstünde. Ama kabuğunun üstünde, dışında bu. Yani o yuvarlak kabuğu var ya, onun dışına çıkmış, üstüne çıkmış bir salyangoz. Şimdi normalde hani evini sırtında taşıdığı için ev almayı falan da sembolize eder, yuva kurmayı da sembolize eder. Burada onun dışına çıkmayı, tam tersine. Baba evinde kalıyorsanız mesela baba evinden ayrılma, ayrı eve çıkma gibi bir şey gündeme gelebilir. Ya da oturduğunuz evin haricinde belki bir ev satın alma gibi bir durum gündeme gelebilir. Bulunduğunuz evden taşınma. Bunun yani dışına çıkmış ama bu sıkıntılı, yani bu evden dışarı çıkmış ve onun üstüne çıkmış artık, hani biraz dışarıya açılma. Bu yaptığınız işle ilgili de olabilir. Hani belki mesela bugüne kadar işte yurt içinde ticaret yapıyordunuz. Şimdi biraz yurt dışına açılma. Kabuğunun dışına çıkma kısacası ve çok büyük, çok belirgin çıkmış. Zaten bunun ardından da böyle bir yani bu yuvarlağın çevresinde şöyle bir hilal var. Yani gördüğünüz gibi yepyeni bir dönemi başlatacak yani bu kabuğunu kırdığınız andan itibaren artık başka bir siz, daha büyük bir çevreye, dışarıya açılmış, sınırlarını aşmış bir siz olacaksınız. Uzaktan bir gelen var böyle sanki etekli, şöyle alt kısmı çan gibi uzun zayıf bir kadına benziyor yani. Ayağının altında bir sıkıntı var ama yani ayağının altında sanki böyle bir insan bir şeye basar da ayağına yapışır ya, böyle ayağının altında sürüklediği bir şey var. Biraz olumsuz çıkmış yani, sıkıntılı bir şekilde yolda çıkmış bu kişi. Hatta yani gelen de demeyelim de buna, sanki böyle buradan gelmiş buraya doğru gidiyor. Yani size gelme değil de hayatında bir yerden başka bir yere gidiyor olabilir. Bir durumdan başka bir duruma geçiyor olabilir. Ama yine bu haneyle bağlantısı olan bir insan, yani bağınız olan bir insan ve sıkıntılı bir yolculuk sürüyor. Sıkıntılı bir dönemden geçiyor belki. Bu kişiyle iletişiminiz de var. Burada bağınız da var. Onunla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Ona destek olabilirsiniz bu yolculuğunda.
3, 4, 5 kişi bir aradasınız. 5 kişi el ele tutuşmuş. Sanki böyle yuvarlak bir masada oturmuş. Ellerinizi ortada üst üste koymuşsunuz. İşbirliği yapıyorsunuz. Ahit, söz veriyorsunuz birbirinize. Orada bir 6. kişi böyle kenarda kenarda duruyor. İzliyor. Böyle şey, hani katılmak katılmamak arası. Seyirci gibi duruyor. Yani aslında sizin ondan beklediğiniz onun da elini masaya koyması ya da konu her neyse onun da elini taşın altına koyması. Ama o kişi buna çok çekingen davranıyor. Sanki böyle 6 kişilik bir ailesiniz, çekirdek aileniz bu. Beşiniz başka da o bir kişi sanki böyle üvey evlat gibi ya da aileden değilmiş gibi hiçbir şeyde sorumluluk almıyor ya da hiçbir olaya katılmıyor. Masaya katılmıyor. İşte bu kişi kimse, bu uzak duran bu 6. kişi, bundan aslında durup durup o ana kadar yapmadığı bir kısmet son anda gelecek. Yani bu kişi bir yunus balığını çıkartıp bu masaya koyuyor. Hani herkesin faydalanabileceği bir kısmet. Normalde bu 5 kişilik grubun dışında duran, uzağında duran, elini taşın altına koymayan kişi bir anda hepsini telafi edebilecek bir şeyle gelecek yani. Olur ya böyle 5 kişilik ekibin en tembeli, en çalışkanı tutar, öyle bir şey yapar ki hepsine faydası olur. Bu öyle bir şey. Bir para gelecek uzaktan canlarım benim, ama bayağıdır beklediğiniz, alamadığınız bir ödeme olabilir bu. Bir öfke var yani, bu paraya karşı birikmiş bir öfkeniz var. Hani ya sizi geciktirip ya da belki ihtiyacınız kalmadıktan sonra mı gelen bir para, artık bilemiyorum. O paraya karşı bir öfkeniz var. Varsa böyle birine borç verdiniz, uzun zamandır alamıyorsunuz ya da çalıştıklarınızı alamıyorsunuz. Artık öfkelendiniz oraya, oradan gelecek yani o para. Yine de sonuç olarak para ama öfkeyle de gelse, hele şimdi yani bunca sıkışık bir dönemde değil mi? Hangimiz düşünmüyoruz ki parayı bu kadar? Yine yuva kurmakla ilgili bir konu var gündemde. Bu defa artık o salyangoz değil, yani kabuk değil olay. Burada birinin evlenmesi gündeme gelebilir, birinin talibi çıkabilir. Ama talibi çıkan kişi çok istekli gibi değil, sonradan karar verecek. Hani bu siz de olabilirsiniz. Sizinle evlenmek isteyen biri olur, kararsız kalırsınız. Hani böyle çok bir anda kabul edilecek bir istek değil. Biraz böyle düşündükten sonra yanaşacak bu kişi, öyle görünüyor ama bu evlilik gerçekleşecek. Ailenizden birisi de olabilir. Evet, bu kadar sevgili akrepler. Ağustos falınız. Eylül falında tekrar yine görüşmek üzere. Bir başka videoda da yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.